Arkadaşlar herkese merhaba. Bu bölümümüzde faydalı sitelerden bahsedeceğiz. Oyunumuzun dinamiklerini bu sitelerden oluşturacağız. Örnek gösteriyorum hemen. Scriptlerimizi, sprite'larımızı oluşturacağımız sitenin ismi craftpix nokta net. Ben bu siteyi kullanıyorum arkadaşlar kaynaklar için. Burada paralı ve ücretsiz, e, oyun karakterleri var. Siz de bu siteyi kullanabilirsiniz. Ben, e, bir dosya oluşturdum kendime oyunla ilgili. Kafamda bir plan var. Onu da birazdan size göstereceğim. Arka planlarımızı, düşmanlarımızı, karakterlerimizi buradan edinebiliyoruz. Ve çok iyi karakterler var arkadaşlar. Yani kullanabileceğimiz ilk başlarda oyun yazmanın mantığını anlamanız için kullanabileceğiniz karakterler var. Ee, buradan font siteleri var arkadaşlar. DaFont sitesi var. DaFont sitesinde istediğiniz fonları yükleyebilirsiniz. Ayrıca Sounds ve üç D Models, e, sitelerimiz var. Sound sitelerinde örnek Free Sound, Clear Site, Royalty Free Background. Bunların hepsinin linkini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden çok üzerinde durmuyorum. üç D Models, e, sitelerimiz var. Bu sitelerin çoğu paralı arkadaşlar ama bir göz atmanız olabilir. Şu an üç D ile ilgili bir işimiz yok ama ilerleyen zamanlarda bunlara da bakacağız. Sizlere dediğim gibi, e, videonun altında bütün linkleri göndereceğim. Ayrıca oyunda kullanacağınız, e, assetleri de göndereceğim arkadaşlar. Sizin herhangi bir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Sadece oyun kodak, oyun kodlamaya odaklansanız yeter. Şimdi ilk olarak ilk oyunum sekmesiyle Unity penceremizi açıyoruz arkadaşlar. Burada kameramız var. Kameranın proje-, projection ortografik olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Birinci kısım bu. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde background oluşturacağız. Gelin hep beraber background'umuzu oluşturalım. Ee, şunu söyleyeyim. Ben buraya oluşturduğum ekipmanları sürükle bırak yöntemiyle malzemeler klasörü içinde Assets klasörünün içine bıraktım arkadaşlar sürükleyip. Size de bu malzemeler klasörünü göndereceğim. Siz de bu malzemeler klasörünü kullanabilirsiniz. İçinde birkaç tane daha farklı karakterler olacak. İsterseniz onları değiştirebilirsiniz. İstediğiniz savaşçıyı kullanabilirsiniz. Düşmanları değiştirebilirsiniz. Siz bilirsiniz orasını. Şimdi bu malzemeler klasörünün içinde arka planlar var. P N G formatında Layers'ın içinde gördüğünüz gibi beş tane resimden oluşan bir arka planımız var arkadaşlar. Bunları buraya atmadan önce sağ tıklıyoruz. Create Empty objesi oluşturuyoruz arkadaşlar. F ikiye basarak Bunların ismini değiştiriyoruz. Ben background diyeceğim bunun ismini arkadaşlar. Background'ımızı bunun için oluşturacağız. Gökyüzüyle başlayalım. Gökyüzünü buraya bıraktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi gökyüzümüz geldi. Bunların katman sayısı var. Katman sayısını eksi beş ile başlıyorum. Küçükten büyüğe doğru sıralayacağım arkadaşlar. Sonrasında arka plan, arka plan dekorunu koyuyorum. Bunu da eksi dört diyeceğim üzerine gelmesi için. Bunları katman katman koymanın daha sonra istediğiniz yerinde değişiklik yapmak istediğinizde kolaylık sağlıyor arkadaşlar. O yüzden bunları katman katman koymamız gerekiyor. Şimdi üçüncü objemizi koyalım. Ee, pardon, foreground değil, middle dekor olacak. Middle dekorumuzu koyduktan sonra eksi üç veriyoruz bunun katman sayısına. Bu da onun üzerine geldi. Şimdi dördüncüsü, buna da eksi iki verdik. Zeminimize de ground'umuza da eksi bir verdik. Ground önemli arkadaşlar. Ground'la ilgili işlemler yapacağız birazdan. Şimdi background'umuz oluşmuş oldu. Kamera, background. Bunları hepsini background'un içine aktarabiliriz. Şu şekilde hepsini background dosyasının içine aktarıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir arka plan oluşturduk. Şimdi buna karakterimizi ekleyelim arkadaşlar. Karakterimizi de şu şekilde ekledik. Şimdi size Unity'nin birazcık arayüzünden bahsedeyim. Burada bazı ikonlar var arkadaşlar. Mesela L butonuyla tıkladığımızda ekranın istediğimiz yerine gidebiliyoruz. Q ile de kısa yolu. Yanında hemen taşıma aracı var. Taşıma aracıyla objemizi dilediğimiz yere koyabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi konumlandırabiliyoruz. Objemizi nerede başlanmasını istiyorsanız. Burada üçüncü olarak rotation var. Dördüncü de boyutlandırma var arkadaşlar. Büyütüp küçültebiliyoruz. Bu da aynı şekilde büyütüp küçültme fonksiyonu. Mesela bu şekilde Shift ve Alt'la orantılı küçültüp büyütebiliyorsunuz arkadaşlar. Boyutlarını ayarlıyoruz. Şu boyut ve bu pozisyon iyi gibi şimdilik böyle dursun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu karakteri kullanmayı planlıyorum ben. İsmini henüz belirlemedim ama belki e, kabus diyebiliriz, bilmiyorum. Daha isim vermedim, karar vermedim. Belki siz bir şeyler önerirsiniz. Çok önemli değil ismi. Night de olabilir ya da Nightmare olabilir, bilmiyorum. Warrior olabilir. Nasıl isterseniz, çok önemli değil orası. Şimdi e, bu zeminimize arkadaşlar bir collider ekleyeceğiz. Collider ne işe yarıyor derseniz, collider şu arkadaşlar. Çarpışma mantığını, objelere çarpışma mantığını kazandırıyoruz collider'larla. Yani bunların resimden çıkıp bir canlılık, bir cisim haline dönüştürmemiz gerekiyor. O yüzden önce zemine bir polygon collider atalım. Çokgen collider diyoruz. Burada komponentler kısmı var arkadaşlar. Komponentler yani içerik, bileşen kısmı. Polygon Collider iki D atıyoruz. Gördüğünüz gibi Polygon Collider iki D atadık arkadaşlar. Artık zeminimiz oluşmuş oluyor. Ve aynı zamanda karakterimize de bir canlılık kazandıralım. Yani resim olmaktan çıksın artık. Şimdi buna önce Polygon Collider değil de hmm, Capsule Collider atayalım arkadaşlar. Dediğim gibi çarpışma mekaniğini düzenliyor bu cisim. Buradan böyle mouse'un yuvarlak kısmını ileri geri yaptığınızda ekran büyüyüp küçülebiliyor arkadaşlar. Edit kısmıyla bu collider'ı karakterimize göre düzenleyeceğiz. Çarpışma mekaniği. Bunu da buradan alalım. Yaklaşabiliriz. Bu ucundan da ayak kısmına kadar getirelim. Şunu birazcık genişletebilirim omuzuna kadar. Şöyle olabilir. Capsule Collider. Fakat ben buna Capsule Collider mı, Capsule Collider iki D mi atadım? Arkadaşlar bunu şuradan Remove Component yapayım. Buradan kaldırabiliyoruz tekrar. Capsule Collider iki D atamamız gerekiyor. Yoksa hata verir arkadaşlar. Capsule Collider olacak. Pardon, onun için onu fark etmemişim. Normal Collider atamışım. Capsule Collider iki D olması gerekiyor. iki D bir çizim çünkü bu. Şimdi editliyoruz. Kılıcına kadar kılıcı hareket edebilir burada. Bunu da ayaklarına getirip böyle yaptıktan sonra Capsule Collider'ımızı atamış olduk. Şimdi de karakterimize bir vücut kazandıralım arkadaşlar. Vücut kazandırdıktan sonra da zaten bu dersi bitirelim. Bir sonraki derste devam ederiz. Onu da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yine bileşen ekliyoruz. Rigid Body. Bunlar Unity'nin bize sağladığı formlar arkadaşlar, işimizi kolaylaştırması için. Arkadaşlar Rigid Body'yi de ekledikten sonra Ee, bu arkadaşa bir vücut kazandırmış olduk şimdi ve bunu şimdi görebilirsiniz. Çalıştır butonu burası. Çalıştır dedikten sonra gördüğünüz gibi artık bir hareket kazandı. Zemin üzerinde duruyor arkadaşlar. Bunun düşmesini de isterseniz engelleyelim. Burada Contacts'tan arkadaşlar, pardon, Contacts'tan değil, düşmesini Z eksenini durduracağım. Pardon, Constraints'ten, yukarıdan Constraints'ten Z eksenini bunu kapattıktan sonra düzeltmemiz gerekiyor. Z eksenini durdurursak arkadaşlar Z eksenin üzerinde yuvarlanmayacağı için dik durması bekleniyor. Bakalım dik duracak mı? Evet, dik durdu arkadaşlar. İstediğimiz buydu. Gördüğünüz gibi artık karakterimiz ayakta durabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.